İyi akşamlar. Bizleri hanesine misafir eden ailemize çok teşekkür ediyorum. Tabii ki oylarımızı aldık. Hem siyasi partileri hem adayları farklıydı. Hem siyasi görüşlerini hem adaylarından dolayı fikirlerini değiştirdiler. Biz dediler size inanıyoruz. Sayın Ömer Günel'e güveniyoruz. Bundan sonra da oyumuz ona. Biz de işin doğrusunu anlattık. Yani bugüne kadar yapılanları bundan sonra da yapılacaklarını anlattık. Kitapçığımızı okuduk. Kitapçık hediye ettik. Ve onlar da şunu dediler. Biz Kuşadası için kim en güzelini yapıyorsa ona oy atacağız. Sizin derdiniz doğru, biz size inanıyoruz. Bundan sonra da Ömer Günel'in her zaman arkasında olacağız diye sözümüzü aldık. Sayın Ömer Günel, Kuşadası halkı seni seviyor. Biz de geziyoruz değerli eşimle birlikte. Her haneye misafir ediyoruz. Hiç itiraz almadık. Çünkü biz işin doğrusunu konuşuyoruz. Tüm dostlara selam olsun. Ömer Günel gelecek, hizmet çağı devam edecek.